Native dersinden hepinize merhaba arkadaşlar. Geçtiğimiz derste View komponentini incelemiştik. Bu dersimizde React ortamının derinliklerine doğru inmeye devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar, benim kafamda belirlediğim müfredat şu şekilde. Öncelikle temel olarak mobil uygulamanızın arayüzüne çizebileceğiniz bir şeyler olmalı ki arkadaşlar, ilerleyen derslerimiz için bize malzeme çıksın. Aksi halde konuları incelememiz çok mümkün olmayacak. Fakat şunu belirtmek isterim ki React veya React Native kesinlikle sadece View'la, Text'la veya işte Image'le, ekrana çizdiğiniz şeylerle bunlardan ibaret değil. Evet, tabii ki bunların önemli bir yeri var bizim React Native ile uygulama geliştirme sürecimizin içerisinde. Fakat React Native her şeyden önce JavaScript veya TypeScript gibi bir programlama diliyle ve onunla birlikte React kütüphanesiyle alakalı bir konu. Şimdi ne olacak? Tabii ki biz burada React kütüphanesinin içeriğini inceleyeceğiz. TypeScript programlama dilinin bazı özelliklerinden bahsedeceğiz. Fakat bunları bizim anlayabilmemiz için neye ihtiyacımız var? En azından ekranda bazı kutular, yazılar, butonlar gösterebilmek için bazı çok temel komponentlerin kullanımına vakıf olmamız gerekecek. Bu yüzden ilk derslerimizi aslında çok fazla böyle bu niye oldu şimdi, bu da neyin nesi gibi şeylere takılmadan hızlı bir şekilde atlatmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Merak etmeyin. Bunların hepsi kafanızda belirli bir süre sonra çok daha aydınlık hale gelecek. Şunu da belirteyim. Anlayamadıysanız bile bunlarda herhangi bir problem yok. Çünkü anlamlandıramadığınız şeyleri anlama çabanız, onları kavradığınız zaman bu kavramların sizin için daha değerli olmasını sağlar. Ve bu da kalıcı bir öğrenmenin önünü açacaktır. Bu yüzden ne yapıyoruz? Sabrediyoruz. Bilmeyen arkadaşlar, sıfırdan başlayan arkadaşlar için özellikle söylüyorum. Yolumuza devam edeceğiz değil mi arkadaşlar? Harika. Peki bu dersimizde ne yapacağız? Bu dersimizde buton komponentinin kullanımını öğreneceğiz arkadaşlar. Güzel. Şöyle bir tekrar yapalım. App TSX dosyası aslında bizim ana komponentimiz olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Ve bu komponentin içerisine çizdirdiğiniz şeyler mobil uygulamanızın açılış ekranında karşınıza çıkıyor. Elbette başka pencereleriniz olabilir. Bu pencereler arasında gezinebilirsiniz. Veri alışverişi yapabilirsiniz ama her şey nerede başlıyor? App Component'ta başlıyor. Tabii ki değiştirmediyseniz, değil mi? Evet.
Güzel. Şimdi şu dıştaki view komponenti bize lazım. Fakat içeridekileri silelim. Şöyle bir Command S ile kaydedelim. Bakın ekran boşaldı. Hadi bu dersimize özgü olarak şu arka planın rengini şöyle daha farklı bir renk olacak şekilde düzenleyelim. Arkadaşlar, şu şekilde bir renk yapabiliriz. Kaydediyorum. Evet, böyle bir renk oluştu. Güzel. Şimdi şöyle yapacağım. Buton komponentini konuşacağız. Buton. Buton diyorum. Şu şekilde kapatıyorum arkadaşlar. Ve bunun title özelliğini vermek zorundayız. Aksi halde olmaz. Mesela press me diyelim arkadaşlar. CTRL S ile kaydettiğimde bakın buraya geldi. Arka plan mor renkte, eflatun renkte olduğu için çok net gözükmedi. Biz bunu ne yapalım? Beyaza çekelim. Daha net gözükecektir. Kaydettim. Şöyle bakın, iOS ortamının default butonuyla, fontuyla buraya bir buton komponenti gelmiş oldu. Tıklayabiliyorum. Harika. Peki üzerinde yazan metin nereden geliyor? Şuradaki title prop'una, özelliğine verdiğiniz, aktardığınız değer vasıtasıyla belirleniyor. Peki ben buna tıkladığım zaman veya bu uygulamayı gerçekten fiziksel bir cihaza yüklediğinizde kullanıcı parmağıyla dokunduğu zaman ne oluyor? Tabii ki bir işlemin yapılmasını istiyoruz değil mi biz burada? Buton komponenti niçin kullanılır? Bir aksiyonun alınmasını sağlamak için kullanılır. Evet, bunu sağlamak için de bakın on press diye bir event var. Buna bir fonksiyon vereceksiniz. Şöyle yapalım. Alert diye bir başka işlevimiz daha var. Buradan alert nokta alert diyerek buraya bir mesaj verelim. Mesela şöyle bir mesaj bırakalım arkadaşlar. Buton tıklandı şeklinde. Harika. Kaydettim. Geliyorum şimdi butonuma tıklıyorum. Bakın mesajımız alert penceresiyle buraya geldi. Alert nokta alert işlevi aslında React Native'de sık sık kullanılan işlevlerden bir tanesi. Bunun değişik parametreleri var. İlerleyen derslerimizde gene bunlardan da bahsedeceğiz. Şimdi şuradaki gösterim aslında nedir? Bir arrow function işlevidir. Dilerseniz bu arrow function'ı yukarıda bir sabitin içerisine koyarak bunu gene kullanabilirsiniz. Mesela şöyle diyelim, on press eşittir diyorum. Sonuç olarak şu benim fonksiyonum. Bunu bu şekilde alıyorum. Alıyorum. Ctrl X ile kesip eşittirden sonra yapıştırıyorum. Buraya gelip sadece artık o sabitin ismini vermem de beni aynı sonuca götürecektir. Tıklıyorum. Aynı mesajı bakın gene aldık.
Bunun güzelliği şurada. Olur da bu fonksiyonu birden çok yerde kullanacaksanız bunları tabii ki bir sabitin içerisinde tutup tekrar tekrar kullanmanız mümkün. Bakın, aynı butondan iki tane yapıyorum. Şuradaki arrow function'ı her ikisine birden yazmaktansa bunu bir sabitin içerisinde tutup o sabiti kullanmak tabii ki kodlamanın ABC'sine, standartlarına, prensiplerine daha uygun olacaktır. Tekrar tıklayalım. Her ikisi de aynı sonuca bizi götürüyor. Peki ben bu butonu stillendiremez miyim? Bu çok mümkün değil arkadaşlar. Elbette ki yolu yordamı vardır. Fakat React Native ile mobil uygulama geliştirirken genellikle butonlarımızı biz kendimiz tasarlarız. Yani view'lar kullanılarak kendi butonlarımızı kendimiz tasarlarız. Böylelikle çok daha böyle customize edilebilir çözümler oluşturmak mümkün olacaktır, kendi butonlarınızı tasarlama yoluna gittiğiniz zaman. Bunu da ilerleyen derslerde, çok yakın çekilecek derslerin bir tanesinde göstereceğim. Ama öncelikle tabii ki komponent kavramından, komponentlere bazı verilerin gönderilmesi, alınması gibi kavramları öğrendikten sonra olacaktır. Bu dersimizde neyi öğrendik? Buton komponentini öğrendik. Buton komponenti Android veya iOS ortamının native düğmesini, butonunu size kullandırıyor diyebiliriz. Bakın, buradaki buton aslında iOS ortamının default butonu arkadaşlar. O şekilde düşünebilirsiniz. Veya Android ortamında çalıştırırsanız bu uygulamayı, bu defa da Android ortamının standart butonunu göreceksiniz. Aslında buton komponenti bu işe yarıyor. Yani bu yüzden aslında bunun çok da stillendirilmesi, işte ben bunun arka planını farklı bir renkte yapayım, işte fontunu değiştireyim gibi şeyler çok da efektif sonuçlar vermeyebiliyor. Hatta bu yüzdendir ki buton komponentinin style diye bir özelliği yok arkadaşlar. Fakat color gibi özelliklerini kullanarak tabii ki buna farklı renklerin verilmesi mümkün. Mesela şöyle kırmızı yapalım. Şu şekilde biraz daha tatlı bir kırmızı olsun. Şöyle kaydediyorum bunu arkadaşlar. Bakın ne oldu? Butonun rengi kırmızı olmuş oldu. Fakat gene de bunu özelleştirme konusundaki seçeneklerimiz bizim sınırlı olmaya devam ediyor. Neden? Çünkü native ortamdaki buton görünümü neyse aslında buton komponenti React Native'deki onu sağlamaya çalışıyor diyebiliriz. Tamam. Bu dersimizi burada bırakalım. Sonraki derslerimizde görüşeceğiz arkadaşlar.